Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün romantizm ve mücadele dolu bir hikayeyi konuşacağız. Bugünkü bölümümüzde Annette Broderick'in kaleme aldığı etkileyici bir romanı, Megan Evleniyor'u ele alacağız. Çiftlik mücadelesi, geçmişten gelen kırgınlıklar ve yepyeni bir başlangıç. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ana karakterler ve hikayenin arka planı. Megan O'Brien, çocuk yaşta anne ve babasını kaybetmiş, iki kız kardeşi Morley ve Maribeth'i büyütmek için hayatını çiftlik yönetimine adamış güçlü bir kadın. Ailesinin mirası olan çiftlik, onun için sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda bir kimlik, bir geçmiş ve geleceğe duyulan bağlılık. Travis Kane ise kasabaya geri dönen bir rodeo şampiyonu. Megan'ın çocukluk arkadaşı, hatta zaman zaman baş belası olarak gördüğü kişi. Ancak Travis'in Megan'a olan hisleri, yıllardır sakladığı bir sır olarak kalmış. Hikayemiz Teksas'ın kavurucu sıcağında, Megan'ın finansal sıkıntılarla boğuştuğu bir dönemde başlıyor. Çiftlik ipoteği ödenemediği için Megan büyük bir krizle karşı karşıya. Travis'in teklifi ve Megan'ın çelişkileri. Travis'in kasabaya dönüşü, Megan için bir sürpriz olur. Ancak bu, sadece bir ziyaret değildir. Travis, Megan'a çarpıcı bir teklif sunar. Bir yıl süreyle evlenelim. Bu bir iş anlaşması olacak. Sana mali yardım edeceğim ve çiftliği kurtarabileceksin. Bu teklif, Megan'ı büyük bir içsel çatışmaya iter. Travis, geçmişte çapkınlıklarıyla tanınan, Megan'ın güvenmekte zorlandığı bir figürdür. Ama çiftliği kurtarma arzusu, onun bu teklifi ciddi bir şekilde düşünmesine neden olur. Sonunda, Travis'in koşullarına rağmen teklifi kabul eder. Aile tepkileri ve sosyal çevrenin baskısı. Travis ve Megan'ın evlilik kararı, sadece çiftlikte değil, kasabada da yankı uyandırır. Megan'ın kardeşleri Morley ve Maribeth, bu ani kararı sorgular. Özellikle Morley, Travis'e karşı temkinlidir ve Megan'ın kendisini feda etmesinden endişe eder. Kasabadaki dedikodular ise evlilik anlaşmasını sorgulayıcı bir atmosfer yaratır. Herkes, Megan ve Travis'in bu birlikteliğiyle ilgili spekülasyon yapmaya başlar. Ama Megan, ailesi için bu zorlu yolu göze alır. Romantik gerilim ve ilişkideki çatışmalar. Travis ve Megan'ın ilişkisi, bir yandan geçmişteki çatışmalardan, diğer yandan Megan'ın güven sorunlarından etkilenir. Travis, Megan'a olan hislerini açıklamak ister ancak bu, onun için hiç de kolay değildir. Megan ise Travis'in geçmişteki çapkınlıklarını unutamamakta, ona tamamen güvenmekte zorlanmaktadır.
Bu zorlu dinamik, hikayenin merkezindeki romantik gerilimi oluşturur. İkisi de, bu evlilik boyunca birbirlerini tanımaya başlar ve geçmişten gelen önyargılar yerini yavaş yavaş bir anlayışa bırakır. Megan'ın güçlü karakteri ve Travis'in mücadelesi. Megan, her zaman ailesini ve çiftliği kurtarmayı önceliklendiren bir kadın olmuştur. Ancak bu evlilik, ona kendi duygusal dünyasına dair yeni bir pencere açar. Travis'in ona gösterdiği sabır ve destek, Megan'ın duvarlarını yavaş yavaş kırmaya başlar. Öte yandan Travis, Megan'ın güvenini kazanmak ve hislerini ifade etmek için büyük bir çaba sarf eder. Megan'ın bağımsızlığını ve gücünü takdir eden Travis, bu evliliğin romantik bir boyut kazanmasını umut etmektedir. Hikayenin doruk noktası. Evliliğin sona ermesine karar verilen bir yıl yaklaşırken, Megan ve Travis arasında duygusal bağlar güçlenir. Travis, Megan'a olan sevgisini nihayet itiraf etmek ister. Ancak Megan, bu evliliği hala bir iş anlaşması olarak görmeye devam etmektedir. Travis'in geçmişteki ünü ve davranışları, onun kalbini tamamen açmasını zorlaştırır. Peki, bu hikaye nasıl bir sona varacak? Megan, Travis'in gerçek hislerini kabul edecek mi? Yoksa bu evlilik, yalnızca bir yıl süren bir anlaşma olarak mı kalacak? İşte bu sorular, hikayenin en heyecan verici kısmını oluşturuyor. Megan Evleniyor, mücadele, bağlılık ve sevgi üzerine etkileyici bir hikaye sunuyor. Megan'ın bağımsızlığı ve Travis'in aşkı, okuyucular için ilham verici bir yolculuk yaratıyor. Roman, bize aile değerlerinin önemini, fedakarlığın gücünü ve romantizmin her zaman ikinci bir şans sunabileceğini hatırlatıyor. Bu podcast'in sonuna geldik. Sizler de Megan ve Travis'in hikayesinden ne öğrendiğinizi ya da bu tür hikayelerle ilgili düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.